Rahmetli annemiz de çok severdi. Özellikle peynirli pideyi. Bazen okul çıkışı beni almaya geldiğinde mızmızlanırdım. Ah, annem benim. Cebindeki üç beş kuruşla beni okulun karşısındaki pideciye götürürdü. Yemeğimizi yedikten sonra böyle demli, kapkara bir çay gelirdi. Yediğimiz yemek zehir olurdu ama o kötü çayı her seferinde içerdik.
Ne kadar çok anınız var. Kıskanıyorum bazen.
Ee, aa, ablalar kıskanılmaz. Kıskandın mı sen bakayım? Hı? Lahmacunları da bize soğuk soğuk yedirdin. Ama bak lezzetliydi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ah, ne güzelmiş kolyen. Yeni mi aldın?
Aha, e, arkadaşım hediye etti.
Kim?
Dilek.
Hı.
O da benim gibi oyun ablalığı yapıyor. Özgelerin sitesinde. İyi insan da lafın üstüne mesaj atarmış. Bir gün tanıştırırım sizi.
Tabii sevinirim. Aa, inanamıyorum. Değerli avukat adayı, Yener Tan Hukuk Bürosu'na yapmış olduğunuz avukatlık stajı başvurusu için aday listesine alındınız. Sabah beş buçukta verilen adreste hazır bulunmanızı rica ederiz. Başvurum kabul edilmiş, görüşmeye çağırıyorlar. Parasızlıktan kurtulacağız ablacığım. Az kaldı, çok az kaldı.
Canım ablam benim.
Sonunda.
Parayı gönder, ödevini göndereyim kardeşim. Veresi iş yapmıyorum.
Tamam ya, kaçıyor muyuz? Göndereceğim dedim. Birkaç gün izin ver bana.
Ödevini de birkaç gün sonra gönder. Hocan da benim gibi anlayışla karşılarsa tamamdır.
Uzatıyorsun ama. Göndersene lan şunu.
Lan mı? Ha şöyle. Bak şimdi sen normal ayarına geldin. Yok sana ödev ödev. Biliyordum böyle olacağını. Kitabın kapağını bile açmadım. Paran yoksa aklını kullanmak zorundasın kardeşim. Al bu da benden sana bir hayat dersi.
Küfredecekti tabii. İçinde kaldı çocuğun. Yener Tan Hukuk değerli adı. İşte bu be. Bilimini. Pardon. Ne? Sabah beş buçuk mu? Otobüs olmaz. Uçak bileti bulamam. Tüh ya, kazandığım bütün para gitti şimdi. Neyse.
Ay. Ay keşke daha az arasan da ben de seni özleyebilsem.
Bu saatte mi geliyorsun artık eve kızım?
Saatin nesi varmış anneciğim? Daha on iki bile olmadı. Arabam balkabağına dönmeden geldim işte. Daha ne istiyorsun? Spordaydım anne.
Gece spor yapman şart mı? Ya gecenin bir vakti eve dönmen hoş mu kızım?
Ben böyle yapmayı seviyorum. Nereden çıktı şimdi bu saat meselesi durduk yere?
Tahsin gecenin bir saatine kadar dışarıda olmanı istemiyor. Anlamıyor musun?
Tahsin mi istemiyor? Ona neymiş, çocuk muyum ben? Bırakın da yetişkin biri olarak neyi ne zaman yapabileceğime kendim karar vereyim.
Bu çatı altında yaşadığın müddetçe Tahsin'in kurallarına uymak zorundasın Hale. Zaten dava meselesine canımız sıkkın. Bir de seninle uğraşmayalım lütfen. Güzel bir haber aldın galiba.
İyi geceler anneciğim.
Nermin Sultan?
Canım.
Niye uyumadın sen hala?
Ne bileyim, uyku tutmadı işte.
Ne oldu? Kim sıktı senin canını?
Dilara. Annesini sordu yine. Konuşmak istiyor tabii.
Sen ne dedin?
Ne diyeyim oğlum? Hı? Anne şimdi çok uzakta dedim. Çok saat farkı var. O yüzden sen uyuduğunda o uyanıyor, o uyanıkken de sen uyuyor oluyorsun. O yüzden konuşamıyorsun dedim.
İnanmadı tabii.
Hayır inandı. İnanır oğlum, o daha çocuk çünkü, anladın mı? Bu sefer dedi ki anneanne o zaman ben uyumayayım. Uyanık kalayım ki annem aradığında konuşabileyim. Ben ne yapayım ki artık? Arada bir arardı eskiden. Şimdi hiç aramıyor. Başına bir şey mi geldi? Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Annem yapma böyle ya. Sen böyle şeyler düşünme. Çıkar aklından şunları. Kaptırmıştır o kendini bir aleme. Yakında hatırlar bir kız oldu.
Oğlum bilmiyorum. O kadar farkındayım ki sana da çok yük olduk. Yani sen benim elim ayağım oldun oğlum. Yani Dilara sen olmasan ne olurdu? Ha? Ben artık seni de mutlu görmek istiyorum.
Anne ben mutluyum. Beni seven annem. Dünyalar güzeli yeğenim. Baş belası olsa da bir abim var hayatımda çok şükür. Daha ne isteyeyim ben? Ya bak okulum da bitti. Avukatlık yapınca öyle sıkıntılarımız da gidecek.
Güzel kalpli oğlum benim. Evet, ablam vefasız, abin hayırsız çıktı. Bilmiyorum. Belki ben beceremedim ha. Ben iyi bir anne olamamış olabilirim yani.
Annem o nasıl söz? Çıkar şu düşünceleri aklından, gözünü seveyim. Ya tamam haklısın bak ablam da abim de biraz... Annem. Bak. Biz babamızı kaybettik. Kim bilir onların içinde ne fırtınalar koptu. Herkesin içinde ayrı bir acı var. E sen olmasan biz ne yapardık? Abime bak. Onca şey yaşadıktan sonra döndü dolaştı yine sana sığındı. Ya ablam sana güvenmeseydi kızı bize emanet eder miydi?
İyi ki varsın oğlum. İyi ki doğurmuşum seni.
Annem.